Kardeşlerim, yıllardır Suriye'de mücadeleler veriyoruz. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı Operasyonu, Barış Pınarı Harekatı ve en sonunda Bahar Kalkanı. Hepsi zaferle sonuçlandı. En büyük başarı şimdi gelecek. Denklem değiştirecek müdahale yeni başladı. Dünya, Türkiye'nin öfkesini ve kararlılığını şimdi görecek. Ve bu zaferler, bu operasyonlar, bu kalkan harekatları devam edecek. Sabırla, ince ince işlenerek, zamanı beklenerek hepsi yeri geldiğinde yapılacak. Batıdaki, doğudaki, kuzey ve güneydeki, içerideki bütün engelleme çabalarına, tehditlere rağmen bu yolculuk daha büyük adımlarla devam edecek. Türk Silahlı Kuvvetleri, İdlib'de Esad rejiminin saldırısı sonrası şehit olan askerlerimizin intikamını misliyle alırken üst üste haberler gelmeye devam ediyor. Dünya basınında son dakika olarak servis edilen haberlerde Türkiye'nin tarihi operasyondaki gücü konuşuluyor. Esad rejiminin hava saldırısında şehit olan 36 kahraman askerimizin kanları yerde kalmadı. Bahar Kalkanı Harekatı'yla rejim güçlerine ağır darbe vuruldu. Türkiye'nin zalim rejime karşı başlattığı Bahar Kalkanı Harekatı da dünya basınında geniş yer aldı. Dünya, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başarılı operasyonlarını konuştu. Mesela İngiliz The Guardian gazetesi, Türkiye iki uçakla birlikte aralarında tanklar ve radar sistemlerinin de bulunduğu onlarca zırhlı aracı yok ederek rejimin İdlib bölgesindeki hücumlarına ivme kaybettirdiğini yazdı. Rejimin 8 yıllık savaşta 24 saat içinde iki savaş uçağı birden kaybettiğini belirten The Guardian, uçakların vurulmasının Şam hükümetinin ülke kuzeyindeki hava sahasını savunacağı iddiasını boşa çıkarttığını vurguladı. Amerikan Washington Post gazetesi, Suriye'ye ait iki jetin Türkiye tarafından düşürüldüğü açıklandı başlığını kullandı. El Cezire English, Türkiye İdlib semalarında iki Suriye savaş uçağını düşürdü. Resmi medya pilotların paraşütle atladığını bildiriyor ifadesini kullandı. İngiliz The Times gazetesi ise Orta Doğu muhabiri Richard Spencer imzasıyla yayınladığı haberde Esad rejimi dün Sukhoi 24 tipi iki jetinin Amerikan yapımı F-16'larla donatılmış Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından düşürüldüğünü doğruladı, dedi. The Times, rejimin kayıplarının büyük olduğunu, Lübnan'dan gelen videolarda ölü ve yaralı Hizbullah savaşçılarını Bekaa Vadisi'ne taşıyan minibüs konvoylarının görüldüğünü belirtiyor. Türkiye rejimin bu planını bozmak için Esad'ın işbirliği içinde olduğu Rusya ve İran'ı da yanına alarak İdlib'de gerçek anlamda güvenli bir bölge oluşturulmasını istiyor.
Bunun sağlanabilmesi için de Rusya ve İran'la önce Astana, ardından Soçi süreci başlatıldı. İşte Türk askerinin İdlib'de bulunmasının temel nedeni artık kendi ülkeleri için oradan oraya sürüklenmekten bıkmış milyonlarca insanın bu bölgeyi yurt edinip burayı terk etmeden bölge içinde kalıp yaşayabilmelerini sağlayabilmek. Ankara, İdlib'de insanların huzur içinde yaşayabileceği bir ortam oluşturulduğunda bunun Türkiye'ye göç etmiş Suriyelilerin geri dönüşünü teşvik edeceğini de düşünüyor.